Biliyorsunuz Kaan ne zaman uçmak isterse biz o zaman uçuyoruz. E, o yüzden Kaan da bize e, yardımcı oldu. E, bütün sistemlerde hiçbir problem yaşamadan e, uçuşumuzu gerçekleştirdik. Çok güzel bir uçuştu. E,
Türk savunma tarihinin önemli günlerinden bir tanesine daha şahitlik ettik. İnsanlı e, savaş uçağımız bugün ikinci uçuşunu yaptı. İlk uçuşunu yirmi bir Şubat'ta e, tamamlamıştı. Bu sabah da ikinci uçuşumuzu gerçekleştirdik. Çok başarılı bir uçuş oldu. Emeği geçen tüm çalışanlarımıza, mühendislerimize, pilotlarımıza, test pilotlarımıza e, teşekkür ediyoruz. Milletimize hayırlı uğurlu olsun.